Bayağıdır 10 yıldızlı modifiye çekmiyordum. O yüzden bugün Infiniti G35 yapacağız. 10 yıldızlı bir Infiniti G35 çakacağız. Hemen şöyle wide body kitlere geldim. Tabii ki de body kit takacağız. Bu güzel. Vapor fena değil. Mantis de güzel. Bak Mantis de şekil olabilir. Armageddon'u çok sevmedim. Bu zaten yani kalorifer peteği gibi olmuş araba. Gerek yok. Mantis'i yapıştırdım. Şu an bu arada Underground 2 net modu yüklü. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Şöyle Advent'den bir bakalım jantlara. Bu olur. Vallahi tek attık gibi ya. Vallahi bak. Bu arabaya çünkü yıldız jant zaten yakışıyor. Tek attık, güzel. Bayağı içimize sindiğine göre devam edebiliriz. Şöyle Ace'i mi yapıştırsak? Şimdi burada tabii şeyler olduğu için, modlu egzozlar falan olduğu için gerçi 2.39'da kalıyor. Biraz yıldızımız fazla artabilir, haberiniz olsun. Şöyle altlardan takmaya devam edeceğiz tabii. Dikiz aynasını yapıştırdım. Stop lambası. Stop lambası ne gider? Bu gider mi? Biraz fazla şey gibi ya. Şunu alacağım. Arabaya farklı bir hava kattı. Far. Sarı olanı çok koydum. Bu sefer de siyah böyle detaylı olanı alacağız. Roofs kısmına geldik. Bak bu mesela yıldız falan arttırmıyor, azaltmıyor da. Mod da geliyor dediğim gibi. Bunları karbon fiber takabiliriz bu arada ki yıldızımız 10 olsun. Bence öyle yapmak daha mantıklı. Şimdi karbon fiber bir kaput lazım bize. Şu olabilir. Sade, hoşuma gitti. Karbon fiberinden yine bir rüzgarlık olur. Lex 42 10 numara 5 yıldız gider. Roof scoop takacağım. Yıldızımız artsın diye yine. Yapıştırdım. Hadi bunu da yapmışken artık karbon fiber yapalım ve neredeyse 6 yıldıza ulaşacağız ha bu arada. Şaka maka değil yani. Burası Survivor. Burada her şey gerçek. Eklemeyi unuttuğumuz bir şey var mı diye bakacağım. Yok. Modlu şeyleri takmayacağım. Bu seriye çünkü aykırı olmasın diye. Ekstradan yıldız falan almayalım maksat. Çünkü modu kurduğumda eski oyuna dönmek zor oluyor baya. Tekrardan modu sil de oyunu kur da ondan sonra modlu için bir daha aynı şekilde modu at. Cart curt. Lastiği 3. seviye taktık. Fren. Yapıştır. Ağırlık azaltımı. Oyunun en hızlı arabalarından da bu da yanlış hatırlamıyorsam eğer. 380 falan basıyordu. Dynosuz tabi. Şimdi rengi ne olsun? Aslında kendi rengi çok hoşmuş. Mavi mavi. Masmavi. Şöyle altın sarısı da yapabiliriz. Custom'larda neler var? Farklı maviler var mı? Oğlum şunun neresi mavi lan? Yeşil o bildiğin.
Yani şöyle tatlı güzel bir renk bulursam yapıştıracağım. Olmazsa stok maviyi bırakacağız. Powder coat rengi var. Şöyle bir buradan bakalım. Bak bunlar da böyle alengirli renkler. Birazcık ateşli meyve tabağı gibi yapıyor yani arabayı ama. Oo, bu ne lan? Vallahi bu güzel oldu ha. Ama bu arabaya çok gitmedi. O yüzden yapmayacağız. Ben bunu böyle mavi bırakacağım. Tamam mı? Böyle kalabilir. Jant. Siyah. Tabii ki siyahı yapıştırdım çünkü çok fazla karbon fiber detay da var. Motor rengini mavi yapalım. Arabayla uyumlu olsun. Egzozu siyah yapsam da aynı. Modlu olanı koyduk ama ekstra yıldız almadık. O yüzden sıkıntımız yok. Unique'lerden güzel bir vinyl beğenmemiz lazım diyecektim ki bu zaten direkt yapıştırdım. Yani direkt uyumlu çünkü. Daha aramaya gerek bile yok. Yazı yazacağız. Yapıştırırım. Hiç acımam, yapıştırırım. Arkaya bu sefer farklı bir şey yazalım. Aa, Acura'nın kendi şeyi var. Acura değil ki bu araba. Bir an beynim gitti. Infiniti var mı lan Acura varsa? Dur bakalım. Belki Infiniti'nin kendi şeyi de varsa ona ekleyebiliriz yani. Sıkıntı yok. Ha gayret. Var. Tamam, bunu da yapıştırdım. Güzel oldu. Çok da iyi oldu. İyi de güzel de oldu. Kapılara falan bir şey eklemeyeceğim. Gösterge. Şöyle alevli meyve tabağı gibi olabilir. Burası beyaz kalabilir. Şurası da şöyle parlak parlak kırmızı olsun. Neon mavi olacak ama yanıp sönen mavi olacak tabii ki. Şu daha uygun gibi geldi bana. Engine neon takacağız. Tabii ki bu da mavi olacak. Çok koyu olmaz. Şu olur. Kabin neonu falan eklemeyeceğim. Camı siyah yapabiliriz. Hatta dark aqua olsundur. Böyle daha iyi oldu. Daha mavimsi olduğu için. Mor tonlarında bir şey var mı? Var. Far. Hep xenon takıyoruz çünkü olmaz. Şöyle bir yandan yudumlayayım ben bir de. Yudumlayayım derken suyumdan tabii ki. Boğazım kuruduğu için. Şöyle mavili bir şey takacağım ama. Bak bu olur. Yine arabayla uyumlu oldu. Hidrolik takacağız. Araba yine tavşan gibi zıplayacak. Ve ses sistemi. Yani bu çok fazla gözükmüyor. Yapıştırayım şöyle de. Yapıştırdım vallahi gözükmediği için. Oralara subwoofer'ları ekledim.
Şu büyük amfiden ekledim. Yana bir PSP falan varsa bir şeyler ekleyelim. Oyun konsolu olur, ne bileyim PlayStation falan. İkili PSP var lan, ekle. Arkadaşımız gelirse onunla da oynarız hesabı yani. Ortaya tabii ki de doğalgaz, üşümeyelim diye de PlayStation 2 var ya. Neyse hadi doğalgaz ekleyeyim ben yine. Şöyle beyazından ekledim. Bu da tamamdır. Kapılar şöyle makas şeklinde açılacak. Evet, şimdi 10 yıldıza ulaşmamız lazım ya. Bir şeyler eksik kaldı. Mesela ne eksik kaldı? Bagaj neonu eksik kaldı. 9.79 oldu. Ne ekleyebiliriz buna şimdi? Ne ekleyebiliriz? Bir bakayım hemen. Jantlar bence güzel. Yani şu vinyl çok güzel oldu bu arada. Vinyl demişim pardon. Decal çok güzel oldu. Belki kaput değiştirebiliriz. Aklıma başka bir şey gelmedi şu anlık ama. Spinner falan eklemem bu arada, onu söyleyeyim. 9.99 ne ya? 9.99 yıldızlık araba. Bu arada fena değil. Ahtapot yapısına uygun. Bunu yapıştırdım. Son 0.21 falan kaldı. Bak bu sefer zorlandık ya. Farklı jant bakacağız gibi duruyor. Yani mecbur farklı jant bulacağız. Var mı güzel? Aa, tamam, bu da olur. Yıldız gibi. Süper. Müthiş. Vallahi bu da olur. Zaten jantlar baya benziyor ve aracımızı 10 yıldızlı hale getirmeyi başardık. Hemen size şöyle son halini göstereyim. Şu ahtapot güzel denk geldi bu arada. Tam böyle renkli uyumlu. Karbon fiber parçalar gayet güzel oldu. Uyumlu oldu. Jantın rengiyle özellikle. Siz arabayı yorumlarken o zaman yavaştan bir yarışta açalım. 10 yıldızlı Infiniti'mizde. Bu arada bilenler varsa bu jipler falan 10 yıldız oluyor mu? Yazsınlar. Biz de bir drag yarışına başlayalım. Değişik bir yerde oynayalım da şurada hemen trafiği kapayacağım bu arada. Şöyle G35 dediğim gibi eğer biliyorsanız hani jipler falan, çünkü body kit takılmıyor ya. 10 yıldız oluyor mu olmuyor mu? Olmazsa bir videoda deneriz. Başladı, ona göre atarım. Jipler 10 yıldızlı modifiyeleniyor mu tarzında. Perfect shift geldi. Over rev motor gitti bu arada. Motor net yedik. Full over rev geldi. Burada gazı çekmek lazım. Da böyle yamuluyorsunuz işte. Geçme lan geçme. Allah'ın varsa geçmezsin be. Evet. Ben bu oyunu bozarım. Bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Olmaz.
Short shift mi? Ya ne over rev acı. Mavi de short shift veriyor. Biraz üstüne çıkınca da over rev veriyor. Enteresan. Soldan gideceğim. Dayı yine total dolduk. Bir daha deneyelim. En garip videomuz olabilir ha. Perfect shift geldi. Vallahi daha da denemem. Over rev bu sefer kendim kaçırdım. Lan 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 total olacağız şimdi. Dur dur. 3'te 3 total olduk. Vallahi tamam yeter bu kadar. Oynamıyorum ya. Şimdi görenler ne kadar noobsun diyecek de bizi bilen bilir, boş ver. Noob'um bu arada. Bir sprint yarışı açacağım. Bu araba da böyle çok dağ bayır da gitmez. Yok. Şöyle otobanlı falan bir yer olsun ki en azından. Bu sefer iyice bilendim adamlara. Tokatlayacağım. Suyumu da içtim yine büyüdüm. Boğaz gitti ya. Çatlattım doğalgazı. Yanımızda Lancer Evo var. Çoğunluğun en sevdiği araba sanırım Evo 8. Geçenlerde bir shorts videosu atmıştım Underground 2'nin en iyi araçları tarzında. Ve herkes Evo 8 yazmış. Güzel araba, ben de severim. Kamera sapıttı bir an. Öyle bir yakın geçtim ki. Oyun bile inanamadı vallahi. Bak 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 bak. Doğalgazımı çatlattım yine. Dur dayı. Bak bu modla birlikte bu arada farklı farklı otobüsler, itfaiyeler, cartlar, curtlar gelmiş. Daha gerçekçi olmuş oyun. Elemanlardan biri 15 saniye fark yedi. Ne yaptı? Geri geri mi gidiyor acaba? Geri viteste falan challenge mı yapıyor aklı sıra? Sağdan gideceğiz. Hop. Aradan geçtim. Sıkıntı yok. Sesi duydunuz değil mi klavyenin sesini? Bastım ama. R'ye bastım, resetlemiyor lan. Resetlesen oğlum hadi. Allah Allah. Bu video baya değişik bir video oldu. Buradan da döner mi acaba? Zor. Adamlar finish'e gitti.
Haydi oğlum haydi haydi haydi. Normalde oradan hız alarak dönüyordum. Bugün zaten üstümde bir değişiklik var benim de neyse. Çok şey yapmayacağım. Hadi bu videoda böyle olsun. İdare edin. Dayı dur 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 dur. İtme beni. İtme dayı. Aradan geçerim. Sıkıntı yok. Ben yine çarptım ya. Hayatımda belki Underground 2'de totalde bu kadar çarpmamışımdır. Drag yarışlarında da 3 kez çarptım. Seni geçmem lazım. Hop ve maalesef 3. bitirdik. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.